Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yavaş bir giriş yaptım. Bu nasıl giriş? Selamın aleyküm diye bir daha giriş yapacağım. Hani. Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mamo Ball oynuyoruz. Bu oyuna ilk defa başladım. Biraz antrenman yaptım, antrenman. Yani YouTube'dan video izledim. Birkaç hareket falan öğrendim. Şaka yapıyorum. Bu oyunu ilk defa oynamıyorum. Bu oyunun prosuyum ben. O yüzden yeni hesap açtım. Eğitim ben geçtim de. Sen niye illa bana oynaya tıklatacaksın? Tamam. Eşleşme aranıyor. İptal de edemiyorum. Allah Allah. Şimdi Viviu Grace diye biriyle oynayacağız. Senin isminiz. Hop. Anam. Ben malım. Dur. Şimdi. Uh. Ne yapıyorsun lan? Mal mısın sen? <laughs> Top sende. Ananın nikahı. Ah. <laughs> Defans yap. Abi ben Aa, konuşmayı unutuyorum oyun oynarken ya. Arkadaşlar pardon, bundan sonra konuşacağım. Şimdi Adams, Peko Junior, Vlad, Sa Sara, Eterna, Kek, At ve Sevgi kazandı. Şimdi karakterleri yükseltebiliyoruz galiba. Yükselt. Aha, ne oluyor lan? Uy. İki yıldız olduk. Ne değişti şimdi? Büyük mü olduk? Daha mı büyük olduk? P S G L C Z. Tamam, P S G L C Z ile oynayacağız. Hop.
Şöyle defans yap diyelim. <laughs> Defans yap. <laughs> Defans yap. Defans yap lan. Adamlar. Bir şeye geçiyorum. Hop. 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 Ananın dur. Şimdi. Hop. Uy! Ananın ben malım. Hop. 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 Defans yap. Ay pas ver diyorum, defans yap. Şimdi kupa bir şey kazanmışız. Kupa. Rank, rank mı atladık? Ne oldu? Common pack verdi. Yani sıradan paket verdi. Sara, Adam, Vlad, Simin, yavaş geç. Sıra. Sara, Adam, Vlad, Simin, Frankie, At, Sevgi. iki bin elli sekiz kazandık. Şimdi karakterlere gelelim. Uy, Sarra açılmış. Sarra. Var bakayım. Bunun yeteneği iyiymiş acı. Bu kafa topundan çıkma şey yeteneği iyiymiş. Bunlar iyiymiş. Uy, Virgil van Dijk. Van Dijk var. Benle mi oynasam ya? Bö Bönle ne acı? Yükseltsem yeteneğe gelişir mi? Bir yetenek artıyor. Ebesini ben yetenekli oynarım acı. Ben bununla oynarım. Şimdi girelim. Eşleşmeye girelim. Varenik. Varenik ile birlikte oynayacağız. Hoppala. Niye gittin bakkala? Ya ya. Şu kupalarla oynayıp kendimi tatmin ediyorum. Hop. Hop. Gel gel biraz skill öğreteyim sana koçum. Ya ya defans yap. Defans yap. Defans yap. Ulan defans yap. Göt.
Şimdi yirmi beş kupamızı aldık. Bir şey gelmesi lazım. yüz kupa aldım yani. Aa, ayıp. Ayıp vallahi ayıp. Aha, aksesuar falan bir şey. İyi şeyler kazandım galiba. Bin altın edindim. Şaka gibi. Ha. Aha. Direktman kazandım bunları. Tamam, taktım. İyi oldu o zaman. Güzel. Güzel, mükemmel, süper. Mük. Ben Vlad'la devam edeceğim. Vlad. Uy. iki bin otuz beş param vardı. iki bin otuz beş diye bir para bir. Tamam anla işte. iki nokta otuz beş bin. Market. Elmas. Sıfır liraya elmas torbası. E benim nikah üç yüz altmış. E benim biletim yok. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Benim niye biletim yok ya? Param yok, bu para, para hiçbir şeye yaramıyor benim param. Hmm. Hmm. Skor banları. <laughs> Bu ne? Döner. Envantere bakalım. Satın al. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi karşılaşma başlıyor. Uy, ikili oynayacağız bu sefer. Takım oyunu. Kardeş. Al sen topu. Ver bana. Ulan bana ver. Topu ver. Topu versene. Ananın nikahıdır.
İşte bu. İşte bu, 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 işte bu. Eller havada. Sıralamaya bakalım. Oha, otuz sekiz bin kupa adam. Ben daha yüz yirmi kupayım, bu ne? Adam muk yazmış. dört D dört D dört D dört D dört D dört D D D D D D. Öyle bir şey varmış. Hop, al sen bunu. Göt. Sen mal. He, ver. Ah. Lan al topu. Gelsene ataya. Ver. Ulan. Ah. Ananın ana. Dur, atak yedik. Atak yedik. Tamam, at şut. Şut çek. Sen çekeceğin şutu ben. Ver. Hop. Ananın nikahı. Ver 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 ver. Pas ver pas. Tam boştayım, versene. Hop. O golü de at artık. Yani. Gol! İşte bu. Sapladım kardeş. Saplama. Sapla. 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 Vay anasını. Yedik. Yemedik. Ben varım çünkü. Hop. Şimdi gidiyor. Cristiano Messi. Rapping hipster. Rap yapan hipster. Rapping hipster ne ya? Ne biçim bir Google ismi? on yıldır da bununla oynuyorum he, Rapping Hipster'la. on, on yaşındayım, on yıldır Rapping Hipster'la oynuyorum. Rapping Hipster ananın. Al. At onu. Ne var lan? Ne, ne kızıyorsun göt? Aa. Aa. Al onu da al.
İki golü ben attım, adam hiçbir şey yapmıyor orada, bir de bana kızıyor. Şerefsiz. Kalp yaptı bir de. Göt. Sana bir emoji atacağım. Var ya, aklı yerinden çıkaracak. Oh. yirmi kupa gelmeye başladı artık. Zorlaşıyor. Hay sen el klasikonu. Nasıl A S M R yapıyorum? Bakın bak. Benden daha iyi A S M R yapan yok. yüz seksen iki gol atmış adam. Dur şimdi. Oyna. Pandan dur. Mama pes vardır. Uy, aksesuarı pek at açırır. Sevgi geldi. Sevgi at. iki bin seksen iki bin elli sekiz. Bel, el, silah, bir de kulak geldi. Ben anlamadım abi. <laughs> Sen ne bana niye antinin kundinin şeyleri veriyorsun? He? Ayıp değil mi? Şimdi eşleşme bulalım. Aa! M K yirmi iki ile oynuyoruz. Şimdi Snow sen al şu topu. Ver bana. Ananın nikahına attım topu. Gol! Gollazo. E, a, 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 a. Uy, nasıl da sapladım ikiniz de. İkiniz de sapladım ikiniz de. İkiniz de sapladım. Alayına çakıyorum ha. Harbi alayına çakıyorum ha. Alayına çakarım. Size çakarım, buna çakarım, ona çakarım, e, hepsine çakarım. Ebene de çakarım. yirmi elmas, oy yirmi elmas edindim.
Şimdi eşleşmeye başlayalım. Bu bir kupa kasma videosu olacağız. Nemesis, Janeko, e ben Lucas. Al şu topu. Benimle oynayanlar da hep siyahi oluyor. Ver lan. Ya sen. Versene, pas ver. Ananın. Ben alacağım illa senden topu yani. Al. Al. <laughs> O kadar toksin ki. Toxic game. <laughs> Kudurun. Kudurun. Sövecekler. Vur. <laughs> Sövecekler. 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 Ne yapıyorsun sen şimdi? Ayıp değil mi? Bu ne? Saçma bir reklamdan sonra devam ediyoruz. Seviye yükseldi. beş bin altın. Altın edindim. Bir de beş tane elmas edindim. Ne yapayım ben beş bin beş beş tane elması. Şimdi marketten bir şeyler alabiliyoruz sanırsam. Mega Pack. <gasps> Ultra Pack. Messi Pack. Hop. Hop. Uy. Hop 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 hop. Abi çok iyi şeyler var lan. Şundan ver bana. Bundan ver. Nasıl yetersiz bakayım? He? Nasıl yetersiz bakayım? Sen bana söylesene. Sen bana oradan yetersiz. Versen şunu. Vlad, Peko, Robobot, adam, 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 Cake, Love, Knight, Knight, adam, adam var ya, altı tane adam verdi, hepsine verdi alayını. Adamım açılmıştır artık benim.
Adam var ya, seksen milyar seviye yaparım. Ya ama ilk önce şunu yükseltelim. Uy, adamın saçları çıktı lan. Kel değil artık. Şunu yükseltelim. Uy. Oy. Artık sakal da çıktı. Uy. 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 Ultra mega. yirmi dokuz nokta yedi. Bu da yirmi dokuz nokta yedi. Sen benimle şimdi ne geçtiğini söyler misin? Ben bunu max seviye yaptım. Bu üst seviye. Bununla aynı güçte. Sen benimle ne geçiyorsun dostum? He, söyler misin ne geçiyorsun sen? Dostum dostum. Tamam. Başlayalım. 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 Rapping Hipster, Max Krem. Krem şanti. Ya benim benim takımından olanlar hep de siyah oluyor be. Niye böyle? Pas ver. Kardeşim. Al koçum. Giderim oradan. Yeah. Kardeşim pas verir misin kardeşim? Kardeşim ananı. Kardeşim. Arkadaşım. Si sapladım. Kafa. Sapladım.
Soktum. Uy. Nadir pek açıyoruz. Robobot. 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 Uy, Kerry. Kerry. Sonmin. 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 Deadpool. Deadpool. Komik. Tenta. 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 Spiderman. Uy, bayağı iyi şeyler geldi galiba. Abi Robobot'u nasıl açamadık biz ya? Abi nasıl olur böyle bir şey ya? Olamaz ya. Olamaz ya. Olamaz. Ey. Altta kavga çıktı. Neyse ben ismimi düzenleyeyim kardeşim. Benim ismim ne olsun? Ne olsun? Ne olsun ismim? İsmimi ayarla kardeş, böyle isim mi olur? Din, dur lan. Dani olma olsun. Ya Dani ne? Olmuş. Dani olma. Tamam. Güzel oldu. Kaydettin mi? Oldu mu kardeş? Olmadı mı? Ya kaydetsene. Acı kaydedilmiyor. Ol, olma diyelim. Oldu mu? Hay ana, olmadı. Ne diyorsun lan? Aa, şerefsiz. Ayıp ayıp. Ayıp. Vallahi ayıp. Ayıp ayıp. Oh, bu sefer siyahi bir. Sen malsın. Sen salaksın sen. Bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Cibilliyetsiz. Gaming. Baz. Hoppala.
Soktular mı? Sapladılar mı? He koçum. He babaannem. Eyim yaman, beyim yaman, babaannem yaman, dedem yaman. Sülalem yaman. Anan yaman. Versene yaman. Hoppala. Bak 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 bak. Power kick. <laughs> Şeyime geldi tabii. Beleza. Neymar. Gol. Geliye bak ya. Aa, ayıp vallahi ayıp. Son bir tane daha maç yapıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Ha, kullanıcı adını değiştir. Olmo. Dani Olmo yapalım ya da. Dani Olmo. Eski adım Dani Olmo'ydu. Mamo Ball şey oynuyordum. Neydi ya? Hexball'da Dani Olmo yapmıştım. Burada da Dani Olmo yapıyorum. Hadi. Dani Olmo. Tamam. otuz bir. Güzel oldu. Ama bana beğendim mi? Beğendim kardeşim. Antony var lan orada. Son bir tane daha maç giriyorum. Ondan sonra bitiyorum kardeşlerim. Mateus Treni, Onaja, Retsus. Tamam K. Gel sana pas vermeyeceğim. Pas ver bana. Pas ver. Pas ver. Pas versene kardeşim. At onu. Al at, al, al at dedim, al at. Ver onu. Kardeşim. Pas vereceğim mi? Ya sen bir karışma Mateus. Ya vermiyorum lan sana pas mas. Şerefsiz. Pas ver bana. Sen eninde sonunda bana pas vereceksin. Kardeşim. Yanlışlıkla olsa da bana pas vereceksin. Adamlar iyi defans yapıyor ha. Şerefsiz.
Mateus bana. At onu. Ya versene kardeş. Al at al at al at al. Ver. Topu ayağıma atar mısın? Al lan al. Al yendim bir de let's go atıyor. Arkadaşlar videomuz burada bit bitiyor videomuz. Daha fazla video için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz kardeş. Hadi görüşürüz kanki.